Merhaba değerli takipçilerim. Bugün ikisi bir arada fasulye yemeği tarifi paylaşacağım. Hem salata hem yemek olarak sofranıza lezzet katacak bu tarifi sizler de denemenizi tavsiye ederim. Harika görüntüsü, lezzetli tadıyla misafirlerinizin de seveceği bir tarif olacak. Bu tarifle aynı zamanda kışlık taze fasulye konservesi yapmış olacaksınız. Kesinlikle kapak atmaz, bozulmaz, bir sene boyunca dilediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Tarifi yapmak için kullanacağımız malzemelere geçelim. bir kilogram domates, yarım kilogram fasulye, yarım kilogram kırmızı kapya biber, yarım kilogram kırmızı uzun ince biber, yarım kilogram havuç, iki adet orta boy ölçülü soğan, iki diş sarımsak, iki adet acı biber, iki yemek kaşığı tuz, iki yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tane karabiber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı kişniş tohumu ve bir su bardağı sıvı yağ. Öncelikle tüm sebzeleri bol suda güzelce yıkıyoruz. Taze fasulyeleri kılçık ve saplarından ayıklayarak temizliyoruz. Bıçağımızı yan tutarak baklava şeklinde fasulyeleri doğruyoruz. Fasulyeleri elimizle bölmüyoruz, bıçakla doğruyoruz. Doğramış olduğumuz fasulyeleri uygun bir tencereye alıyoruz. Üzerini geçecek kadar su ekliyoruz. Tencereyi ocağa alıp kapağını kapatıyoruz. Bu şekilde suyun kaynamasını bekliyoruz. Su kaynadıktan sonra on beş dakika civarında pişiriyoruz. Piştikten sonra fasulyeyi süzgece alarak soğumasını bekleyeceğiz. Kullanacağımız kapakları ve kavanozları su dolu tencereye alıyoruz. Böylelikle aynı zamanda sterilizasyon işlemini yapmış oluyoruz. Bulunduğunuz bölgenin suyu çok kireçli ise suya çeyrek bardak sirke ekleyebilirsiniz. Böylelikle su kaynadığı zaman kireçlenmeyecek ve kavanozlarınız temiz kalacak. Şimdi sırasıyla diğer sebzeleri doğramaya geçiyoruz. iki adet soğanın sap kısmını temizleyerek küp küp doğruyoruz.
Korkuram ya gelmeye, gözlerim yaşlı gala. Bu gala daşlı gala, cıgalı daşlı gala.
Malzemeleri pişirmek için uygun bir tencereye ocağın üzerine alıyoruz. Üzerine bir bardak sıvı yağ ekliyoruz. Ayçiçek yağı kullanmamanıza özen gösterin. Çünkü ayçiçek yağı konserveler için pek uygun değildir. Tat değişikliğine neden olabiliyor. Gördüğünüz üzere sterilizasyon işlemimiz de devam ediyor. Isınmış yağın üzerine doğradığımız soğanları ekliyoruz. Ocağın kısık ateşinde kavuruyoruz. Havuçları da uzun ve ince olacak şekilde doğruyoruz.
Ruhum bedenden oynar, yadıma sen düşende. Dağlara çem düşende, bülbüle gam
Domateslerin alt kısımlarına bıçakla çarpı işareti çiziyoruz. Üzerine kaynayan sıcak su ekleyerek bir kenara alıyoruz. Domatesler bu işlem sayesinde çabuk ve ziyan olmayacak şekilde soyulacaklardır. Kavrulan soğanı ara sıra karıştırmayı unutmuyoruz. Kaynayan fasulyenin üzerinde oluşan köpüğü bir süzgeç yardımı ile alıyoruz. Soğanın rengi hafif sarıya dönünce üzerine doğradığımız havuçları ekliyoruz. Ocağın altını en kısık ateşe alarak diğer malzemeleri doğramaya geçiyoruz. Diğer biber çeşidini de uzun olacak şekilde doğruyoruz. Pişerken ezilmemesi için sebzeleri çok küçük doğramıyoruz. Doğramış olduğumuz biberleri tencereye ekliyoruz. Kapya biberin sap ve tohum kısmını temizliyoruz.
Ruhum bedenden oynar, yadıma sen düşende.
Kapya biberini önce ikiye bölüyoruz, ardından da uzun uzun yarım ay şeklinde doğruyoruz.
Ya gelmeye, gözlerim yaşlı kala. Bu
Doğramış olduğumuz biberleri tencereye ekliyoruz. Ezilmeyecek şekilde yavaş yavaş karıştırıyoruz. Acı biberleri halka şeklinde doğruyoruz. Doğramış olduğumuz acı biberleri de tencereye ekliyoruz. Karışımın ezilmemesi için yavaş yavaş karıştırıyoruz. Sarımsakları da uygun biçimde doğruyoruz. Doğramış sarımsakları tencereye ekliyoruz. Aynı şekilde karıştırıyoruz. Sıra domatesleri soyma aşamasına geldi. Çarpı işareti çizilen yerden domatesleri soymaya başlıyoruz. Domatesleri bölerek yeşil sap kısmını çıkartıyoruz. Domatesin konservesinin her tür halini yaparken mutlaka sap kısmını temizleyin. Bu şekilde konserveniz daha uzun kalacak. Soymuş olduğumuz domatesleri karışıma uygun şekilde küp küp doğruyoruz. Tencereye ekleyerek hafif karıştırıyoruz. En son pişmiş ve süzgeçte bekleyen fasulyeyi karışımın üzerine ilave ediyoruz. Üzerine iki yemek kaşığı tuz, iki yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı kişniş tohumu, bir tatlı kaşığı tane karabiber ekliyoruz. Sebzelerin ezilmemesi için yavaş yavaş karıştırıyoruz. Tüm sebzeleri ve baharatları ekledikten sonra tencerenin kapağını kapatıyoruz. Ocağı en kısık ateşte açarak tam bir saat pişmesini bekliyoruz. Bir saat geçtikten sonra üzerine çeyrek su bardağı elma sirkesi ekliyoruz. Sirke olarak mutlaka hazır market sirkesi kullanacağız. Ev yapımı sirke turşular ve konserveler için uygun değildir. Turşuların ve konservelerin çabuk yumuşamasına ve bozulmasına neden olabilir. Sterilize olunmuş kavanozları dikkatli bir şekilde tencereden alıyoruz. Pişmiş olan karışımı kavanozlara dolduruyoruz.
Bu arada tencerenin altını yine kısık ateşte bırakıyoruz. Kavanozların ve karışımın mutlaka sıcak olması gerekiyor. Bu şekilde kesinlikle kapak atmaz, bozulmaz. Kapakları iki geri bir ileri yöntemiyle kapatıyoruz. Kavanozları kapatmadan önce kavanozların ağzını kağıt havluyla siliyoruz. Şimdi size iki geri bir ileri yöntemini göstereceğim. Kapağı kavanoza yerleştirdikten sonra iki kere sola doğru çeviriyoruz. İki kere tık tık sesini duyacaksınız. Ardından kapağı sağa doğru çeviriyoruz. Bu şekilde kavanoz kapakları tam emniyetli olarak kapanıyor. Bütün konservelerinizi bu usulla yapsanız kesinlikle kapak atmaz, bozulmaz. Kavanozları sofra bezine alarak iyice üzerini sarıyoruz. Bir gece sofra bezinde bekletiyoruz.
Ruhum bedenden oynar, yadıma sen düşende.
Ertesi sabah sofra bezinden alarak serin bir kilerde muhafaza edebilirsiniz. Görünüşü, lezzeti, tadı, kıvamı ile sofranıza lezzet katacak bu yemeği sizler de yapmanızı tavsiye ediyorum. İster yemek, ister salata şeklinde tüketin fakat çok seveceğiniz bir tarif olacak. Rabbim herkese sağlık, huzur, bol rızık versin. O kadar çok rızık versin ki kimsenin gözü kimsenin rızkında kalmasın. Sofranız dolu, canınız sağ, huzurunuz sonsuz olsun. Araştırdığım, denediğim, fayda bulduğum ve tecrübe sahibi olduğum tüm bilgileri kanalımda paylaşıyorum. Faydalı ve pratik tarifler için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.